Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Süper Pet Sim doksan dokuz videosuyla karşınızdayım. Evet, videonun başında da gördüğünüz gibi gerçekten oyuna beleş titan ekleniyor arkadaşlar. Ve alınması çok basit arkadaşlar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Oyunu oynamanız yeterli arkadaşlar. Peki bunu nasıl alacaksınız? Hepsini göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki cumartesi günü yaklaşıyor ve biz güncelleme bekliyorduk. Doğal olarak e, güncelleme geri sayımı falan gördüğünüz gibi eklenmedi. Büyük bir ihtimalle güncelleme ertelendi arkadaşlar. Ama yine de küçük bir güncelleme bekliyoruz. Neden arkadaşlar? Çünkü yani klan savaşı da bitmek üzere, görmüş olduğunuz gibi çok az kaldı. Bir gün küsurat saati var, onu bilmiyorum ama herhalde bir gün yedi saat falan kaldı diyebilirim. E, doğal olarak yeni exclusive petler gelebilir. Yeni klan savaşı gelebilir. Bunun dışında çok bir şey eklemeyebilirler arkadaşlar bu cumartesi günü. Ama Twitter'da gördüğüme göre Preston abinin, yani Big Games'in paylaşımlarından altı Nisan'da kesinlikle güncelleme geldiği söyleniyor ve altı Nisan tam cumartesi gününe denk geliyor arkadaşlar. Empower Enchants arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kitapları birleştirmemize yaradığı söyleniyor ve bunun için bir tane eşya kullanmamız gerekiyormuş. Bir önceki videomda sizlere zaten şeyde göstermiştim, Trading Plaza'da Enchant Essence diye bir şey vardı arkadaşlar. Onu görmüşsünüzdür zaten. Hemen şöyle bir kitap göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunun mesela ne olduğunu hala çözemedik. Yani Fortune iki diye gelecek arkadaşlar. Fortune'un ikinci kitabı geliyor. Çünkü birinci kitabı artık bildiğiniz çöp oldu. Yani hiçbir işe yaramıyor. İşte burada şöyle bir soru geliyor aklımızda. Bu Fortune iki direkt böyle Fortune iki olarak mı gelecek? Biz satın mı alacağız? Yoksa birleri birleştirip ikiye mi yükselteceğiz? E, böyle bir sorular dolaşıyor arkadaşlar tabii herkeste. Eğer öyleyse şimdiden kendinize biraz Fortune bir kitabı alın derim arkadaşlar. Çok abartmanıza gerek yok çünkü piyasada tonlarca bu kitaptan olduğu için ağam şahım yükseleceğini düşünmüyorum. Ama öyle bir şey varsa elinizde biraz birazcık biriktirirseniz güzel olur. Zaten ucuzlar arkadaşlar bu kitaplar. Yine kitaplar demişken hemen yeni gelecek kitapları da göstereyim. Kitapların şeklini bayağı bir beğendim. Üstünde gördüğünüz gibi patik işareti var, kulakları var. Tam bir pet yapmışlar arkadaşlar. Pet kitapları gerçekten çok tatlı olmuş. Bunlar biliyorsunuz ki şu anda kullandığımız kitaplar maksimum sekiz seviyeydi. Bunlar dokuzuncu seviye olarak gelecek gördüğünüz gibi. Ben normalde çok fazla kırılabilir eşyaları göstermiyorum arkadaşlar. Yani sonuçta kırılabilir eşya işte kırıyorsun, coin kasıyorsun, elmas kasıyorsun falan. Ama bunlar çok enteresan geldi. Yani Dominus petleri şeklinde gördüğünüz gibi kırılabilir eşyalar geliyor. Bunları kıracağız. Yani yeni gelecek bölgeleri bayağı bir merak etmeye başladım şimdiden. Şöyle enteresan bir makine var arkadaşlar. Forge Machine diye geçiyormuş. Peki ne işe yarıyor bilmiyorum. Yani bir şeyleri e, kıracak mı, birleştirecek mi? Forge yani genelde böyle dövmek falan anlamına gelir ama Hani tam olarak ne işe yarayacağını çok anlamadım. Yine şöyle bir makine var arkadaşlar. Bunlar henüz çok taslak oldukları için renkleri falan belli değil. Renksiz gözüküyorlar tabii ki. Bu da X P Potion Machine'miş. Yani potionlarla ilgili ama aynı zamanda X P ile de ilgiliymiş. Nasıl oluyor, ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar. Bunu da zaten gelince görürüz. Gelelim şu heyecanlı kısmı arkadaşlar. Dediğim gibi beleş, bedava bir şekilde oyuna Titan Pet ekleniyor demiştim arkadaşlar. Ve gerçekten de şöyle de görmüş olduğunuz gibi ekleniyor arkadaşlar. Big Games tarafından yayınlandı. Gördüğünüz gibi Preston abimiz burada, arkasında Party Dragon var. Onun arkasında Titanic Party Cat var arkadaşlar. Peki bu ne anlama geliyor? Biliyorsunuz ki Pet Simulator X'te güncellemeden beş dakika önce oyunda olduğumuzda bize beleş bir tane gift veriyorlardı. Onun içinden de biliyorsunuz ki böyle Party Dragon, Party Cat, bunların huge versiyonları falan çıkabiliyordu. İşte aynısı arkadaşlar. Tek yapmanız gereken oynamak ve şansınız da yaver giderse beleş Titan'ı almak. Yukarıdaki yazıda da gördüğünüz gibi update'imiz diyor ki altı Nisan'da geliyor diyor arkadaşlar. Buradan da artık bu konuyu netleştirmiş olduk. Evet, gelelim arkadaşlar, bu egg'ler nasıl alınacak? Görmüş olduğunuz gibi bak yirmi altı çarpı egg falan yazıyor arkadaşlar. Pet Simulator'da, Pet Simulator X'ten farklı olarak bu oyunda bizden istenen üç tane şey var. Birincisi, update'ten sonra kesinlikle oyuna girin diyor arkadaşlar. Tamam, bu zaten hep oynadığımız için çok şey değil yani. <laughs> Bunu zaten yapıyoruz. İkinci istenilen şey, kırk beş dakika oyunu oynamamızı istiyorlar. kırk beş dakikada zaten hiçbir şey değil arkadaşlar. Üçüncü istedikleri şey de çıkıyor önümüzde işte böyle egg kazandınız diye. Claim'a basıyorsun, bitti. Topluyorsun yani arkadaşlar. Bunu zaten yapacağız. Asıl önemli nokta, egg'in altında bir şey yazıyor bakın. Egg'in altında ne yazıyor arkadaşlar? One egg per rank diyor. Yani her rank başına bir tane egg kazanacaksın diyor. Yani ne kadar çok rank atlarsanız o kadar çok egg kazanacaksınız. Şu an yirmi tane rank mı attınız? Hemen cebinize yirmi tane egg gelecek. Bu gerçekten muazzam bir şey arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle rank kasmayı unutmayın. Ne kadar çok rank kasıyorsanız o kadar çok egg elde edeceksiniz. Benim tavsiyem rank ona kadar kasmak kolay olduğu için alt hesap açın, on tane oradan kasın. Bir tane daha açın, bir on daha oradan kasın. Kendinize böyle yüz tane egg'ler yapabilirsiniz. Bu egg'leri isterseniz satarsınız, isterseniz açarsınız. Ben bunları yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bu güncelleme gerçekten çok mükemmel olacak gibi gözüküyor. Ve yine böyle enteresan bir huge pet ekleniyormuş. Bunu da göstereyim dedim arkadaşlar. İsmi de Huge Electric Cat arkadaşlar. Yani Huge Electric Cat geliyormuş. Görünüşü, tarzı falan hoşuma gitti. Bayağı iyi.
E, bunu gelir gelmez almayı planlıyorum bu arada. Gelelim olmazsa olmaz, artık her güncellemede geliyor arkadaşlar. Yeni bir Ultimate geliyor. Görmüş olduğunuz gibi Ultimate Power geliyor. Tsunami geliyor arkadaşlar. Hemen bunun görselini de göstermeye çalışayım. Böyle görmüş olduğunuz gibi kastığımız alanda tsunamiler çıkıyor ve kırılabilir eşyaları gördüğünüz gibi kırıyor arkadaşlar. Güzel bir efekti var. Bir tık pahalı olabilir çünkü Robux'a satacaklar diye düşünüyorum ben. Kesin Robux'lu olur bu çünkü. Yine yan hesabımızın çatlattığı, bu sefer iki tane huge pet birden çatlatmış. Ya keşke kayıt alsaydım ama nereden bilecektim ki çatlatabileceğini. Yine güzel petler çatlatmış arkadaşlar. Hemen onları alıp satmak istiyorum. Peki neler çatlatmış? Şöyle hemen bir tanesini göstereyim. Abi nasıl yapıyor bilmiyorum ama yine çatlattı ve Rainbow. Yine Rainbow. Oğlum yani normal çatlatırsın anlarım da artık adam normal de çatlatmıyor. Rainbow çatlatmaya başladı. Evet. Bu da Rainbow. <laughs> Yani nasıl oluyor anlamadım ama Huge Elephant'ın da Rainbow'unu çatlatmış. Yani biri Rainbow olabilir, biri normal olabilirdi. İkisi normal de olabilirdi. Ama nedense Rainbow'u çatlatmayı tercih etmiş bizim alt hesabımız arkadaşlar. Cash beş yüz milyon nakitimiz vardı arkadaşlar. Ucuz bulduğum yumurtaları ve işte huge petleri almaya çalıştım. Elimdeki Rainbow Huge'leri şu an e, satmadım arkadaşlar. Elmasla satmak yerine trade'lemeyi düşündüm. Çünkü hem elimde yüksek value'lu petlerim yok. E, hem de güzel trade'de işime yararlar, işimi kolaylaştırırlar diye düşündüm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay.